İyi günler Kaptan Tarım izleyicileri. Şu anda Kaptan Tarım'ın son olarak üretim yapmış olduğu ürünlerden aloe vera seramızdayız. Aloe veraların şu anda ürünleri görüyorsunuz. Bunlar daha yeni ekimler. Yaklaşık 6 aylık bir süre içerisinde bu hale geldi. Aloe veraların iki cinsini üretiyoruz şu anda firmamız Kaptan Tarım olarak. Stockton ve Miller cinsi dediğimiz en kaliteli, dünyaca tutulan bu ürünleri, aloe veraları Kaptan Tarım olarak üretim yapıyoruz. Yaklaşık 2000 metrekarelik bir sera üzerinde yapmış olduğumuz bu ürünlerde şöyle çok kaliteli aloe veraları görüyorsunuz. Özellikle bu Stockton ve Miller cinsi aloe veralarda jel oranı çok yüksek. Bunlar aynı zamanda cilt sağlığı için çok çok iyi. Cilt sağlığı için de kullanılabiliyor. Antioksidan oranı çok yüksek. Vücutta bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Kansere karşı koruyucu etkisi jel olarak tüketildiği zaman bunlar kesinlikle görülmüş. Sedef ve egzamaya en çok kullandığımız ürünlerden bir tanesi. Yanıklarda yine kullanılması devam ediliyor. Günlük kullanımlarda da vücudunuzun ihtiyacı olan bütün mineralleri ve mikroorganizmaları alabiliyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz seramızda Kaptan Tarım olarak aloe veraların evinize teslim saksılar şeklinde gönderimlerini gerçekleştiriyoruz. Diğer çekimimizde de saksılarımızı göstereceğiz zaten size. Saksılı bir şekilde evlerinizde aloe veraları kendiniz de yetiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi üretim kutularımızda hazırlayıp Türkiye'nin her yerine aloe veraları gönderimlerini gerçekleştirebilmekteyiz. Aloe vera ihtiyacı olanlar mutlaka Kaptan Tarım'a ulaşsınlar. Bahçesinden, üretim yerinden, üretim tesisinden sizlere aloe veralarımızı gösteriyoruz. Bakın kaliteli üretimi şurada göreceksiniz. Bakın yanından filizlerini vermeye başlamış. Bu filizler taze filizler, hemen saksılanıp size hazır hale getiriliyor. Yine aynı zamanda bu dallarından da çeliklerinden de üretim ve köklendirme işlemlerimiz devam etmektedir. Kaptan Tarım'ı izlemeye devam edin. Değişik bitki ve tropik fidanlar üzerine çalışmalarımız devam edecektir. Hepinize teşekkür ederiz. Aloe vera severler.